Kuzey Kutbu'nun uçsuz bucaksız beyazlıklarında, rüzgarın uğultusu kar taneleriyle dans ederken küçük bir Eskimo kabilesi donmuş topraklara kök salmıştı. Iglo adı verilen buzdan evlerde yaşayan bu insanlar, doğanın zorlu şartlarına karşı bir yaşam mücadelesi veriyordu. Güneş batarken gökyüzü muhteşem renklerle boyanıyor ve kutup ışıkları tüm ihtişamıyla kendini gösteriyordu. Avcılar balık ve fok avlamak için donmuş suların yolunu tutardı. Onlar için av sadece bir geçim kaynağı değil, aynı zamanda hayatta kalma mücadelesinin ta kendisiydi. Avcılar avdan döndüğünde kabilenin kadınları ve çocukları onları büyük bir sevinçle karşılardı. Her av, topluluğun hayatta kalması için bir nimetti. Fok derilerinden yapılan kalın giysiler onları dondurucu soğuktan korurdu. Eskimo çocukları yaşlılardan öğrenerek ve oyunlar oynayarak büyürlerdi. Kızak köpekleriyle oynamak ve karda yuvarlanmak onların en sevdiği eğlencelerdendi. Doğayla iç içe, zorlu ama bir o kadar da sade bir yaşamları vardı. Eskimo yaşamının vazgeçilmez bir parçası olan kızak köpekleri sadece ulaşım için değil, aynı zamanda kabilenin en iyi dostlarıydı. Onlar olmadan kutupun sonsuz beyazlıklarında ilerlemek imkansızdı.